Parfemiz için e, evde daha önceden yapmış olduğum pastadan artan iki çorba kasesi kadar kremam var. Buna ben bir paket krem şanti de ilave ediyorum. Bir paket krem şantiyi bir çay bardağı süt ile çırpıyorum. Sonrasında artmış olan kremamı da, pasta kremamı da ekliyorum. Birlikte güzelce çırpıyorum. Eğer isterseniz şöyle beyaz bir çikolatayı benmari usulü eritip ekleyebilirsiniz. Ee, sonrasında bir paket Eti Burçak bisküvimiz var. Onu kırıp kırıp içerisine koyuyoruz. Eğer elinizde varsa isterseniz biraz e, fıstık veya çikolata parçası veya ceviz, fındık vesaire de içine katabilirsiniz. Bir paket burçak bisküvi yeterli gelmedi. Yarım paket daha ilave ettim ve karıştırıyorum. Parfemizi dökmek için herhangi bir kek kalıbını seçebilirsiniz.
Umut Altan Nabimiz Niğde'de Harmankaya Tekfur'uyla niza tutuşmuş.
E, kare de olabilir, yuvarlak da olabilir.
Belalım gibi nicesi beyim.
Kek kalıbının dibine biraz e, fındık veya ceviz içi serpelim ki ters çevirince yapışmadan rahatlıkla çıkıversin. Cevizleri serptikten sonra e, parfeyi döküyorum kalıbın içerisine. Dolapta en az iki saat kadar dinlendikten sonra, soğuduktan sonra çıkarıyorum. Ters çeviriyorum ve dilimleyip servis yapıyorum. Şöyle güzelce bastıra bastıra kek kalıbına tatlımızı yerleştirelim. Sıkı sıkı dursun ki daha düzgün bir şekilde çıksın kalıptan. Yaklaşık iki saat buzdolabında soğuduktan sonra tatlımızı çıkarıyoruz ve ters çeviriyoruz. Soğuk soğuk servis yapıyoruz. Evet, tadım zamanı.
Çok yorulmuşum.
Batır.
Nasıl yürüdüm koşarak. Arabaya da sığmıyoruz ki birlikte.
Nasıl? Beğendiniz mi?